Hemen oradadır.
Tamam. Avcı Amedspor'u çok seviyorum.
Aşağı indir şöyle ha. Yok yok sen değil.
He?
Vallahi ben Türkçe söyleyeyim, sen Zazaca söyle.
Yok, ben Türkçe söyleyeyim, sen bana.
Ben istiyorum ha Zazaca. Kendi dilinizdir ya.
Olsun ama benim de Zazaca sana arada Tabii, orada farkı var.
Ha, orada da eksik, tamam.
İnşallah tüm tüm Allah başarıları versin.
Tüm Türkiye, özellikle tüm Türkiye adına konuşuyorum. Benim bu şarkım için bana ulaşsınlar. En az 70-80 milyona ulaşabilecek bir şarkıdır elimde. Hadi oradan adı parça. Amedspor için de çok büyük bir şey olacağını düşünüyorum. Özellikle gelecek taraftarlar için baskı yaratabilecek bir şarkı.
İnşallah.
Evet.
Mutlu oluruz.
Bana ulaşsınlar. Ben Baver Çelebi. Tamam.
Bijî Amedspor.
Ji ser ekranên şeş pasê dembaş temaşevanên hêja îro ji rojekî pirê xweş û dilşad e vê hefteyê em yanî ne îro tenê ji bela ku em bi 77 puan reqîbê me nê <laughs> Kerem kabê <laughs> ji reqîbê me nê herê nêzî Kastamonî navbera me de 6 puan ferq heye. Bi îzna Xwedê em ê berra Iğdirê jî bidin û gavek din jî bigihêjin şampiyontiya xwe em ê qûpay bibin Erganî ser gora rehmetî Şêxmûs Özer. Niha îro em ê Amedsporê bipirsin, biaxivin û bidin axaftin. 9 sal berxwedana şampiyoniyê heye îsal înşallah em ê bibin şampiyon Amedspor takımê welatê me. Dixwazî çi bêjî ji bo vê?
Bi rastî takımê memleketê me ye, ê welatê me ye. Em dixwazin van ciwanê me bi her hawî bi ser kevin. Di warê aboriyê jî de merva gere bi ser keve, di warê sporê jî merva bi ser keve, di warê her hawê teknolojî merva bi ser keve, her hawê ku ji xelkê me re lazim e, di wî warî de serkeftin ji me re lazim e yanî. Ev spor jî bi rastî tiştekî hem em bêjin ciwanê me digîne cem hevdû û hem dibe sebebê heyecana wan, hem dibe sebebê hezkirina wan, hem dibe sebebê ronkayîkî yanî Beşek ji hebûna me ye yanî.
Beşek ji hebûna me ye.
Bi rastî em dixwazin Amedspor bi ser keve û em ê her li dû Amedsporê bin. Em ji gencê xwe re, ji spora xwe re serkeftin dixwazin û serkeftin ji xelkê me re.
Gelek spas here be.
Ez spas dikim.
Ku ez fehm nakim en röportaja xwe jî te da.
<laughs>
Öncelikle çok mutluyuz. Bu halka, yönetime, Amedspor taraftarına, dünya gelen iki taraftara teşekkür ediyoruz. Önce birincilik, daha sonra Süper Lig'e çıkmayı hedefliyoruz. Her şey Amedspor için.
Seviyoruz Amedspor'u.
Eyvallah. Bir Süper Lig'e çıkma şartları sizce size göre neler olur mesela? Hangi
Yani sadece yönetimin desteğiyle halkın, taraftarın, sivil toplum kuruluşlarının, dünya genelindeki Amedspor taraftarının destek olması lazım. Amedspor'ların çoğalması lazım. Sadece Güneydoğu'da değil, diğer illerde de olması lazım. Böylelikle birincilik için önümüz açık olur diye düşünüyorum.
Süper Lig için.
Evet. Süper Lig.
Eklemek istediğiniz bir şey?
Yani şampiyonluğumuzu bu hafta ilan edeceğiz. İnşallah birinciliğe çıkacağız. Birincilikten sonra Süper Lig'e çıkacağız. En büyük Amedspor.
Mehmet Ali abi, bu sene iş maçlara geldin mi?
Tabii canım, nasıl geldi?
Nasıl buldun bu sezonu?
Valla Amedspor bu sene acayip çok iyi. Kastamonu maçında ben zaten bunu tahmini vermiştim. Diyarbakırspor yenecek diye.
Amedspor.
<laughs> Tabii ki pardon, Amedspor fark etmiyor. Biz Diyarbakırspor, Amedspor aynı zaten. Aynen. Yani maçlarına gittiğim zaman keyifle izliyorum. Çok rahat izleyebiliyorum.
Sana göre sezonun en iyi maçı hangisiydi? Detaylandırabilir misin?
Sezonun en iyi maçı 8-0'lık maç olması lazım.
Ya orada
<laughs> Çok rakip biraz güçlü ama çok güzel gerçekten. Gollü olunca insan seviniyor.
Bol Spor gördünüz.
Tabii ki. Diyarbakır'da en iyi oynayan takım, bölge takımı tek o var zaten şu anda. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Yani hiçbir yerde istenmeyen bir Amedspor tek başına müdahale veren bir Amedspor'du Diyarbakır'da.
Halkın takımı.
Yani halkın takımı olduğu için yükseliyor. Tabii ki yani. Şimdi ne kadar batı tarafı bizi istemese bile gücümüzü görüyorlar, farkımızı da görüyorlar. Biz öyle bir insan değiliz zaten. Onlar kendi terbiyesizliği, onlar kendi bozunculuğu, özellikle Bursaspor, Bursa Spor'un taraftarı olsun, bütün bölgesi olsun hep aynı.
Cezalarını buldular.
İnşallah da daha çok fena bulurlar da ben onu ümit ediyorum da. Yani kimse ayrımcılık yapmasın. Amedspor güzel bir takımdır, çok iyi bir takım, başarılı bir takımdır. Amedspor Diyarbakır'ın gölüdür bir kere. Amedspor olmazsa <laughs> Diyarbakır yoktur bence.
Mutluluk kaynağımız.
<laughs> Yani formam üstünde değil. Bugün kusura bakma her gün giyiyorum, her gün üstümde duruyor. Bir de kesk kusuru zar olduğu için biraz benden biraz çekiniyor.
Kalbimizdedir o.
<laughs> Evdedir çek. Yani bir de alıp size atabilirim, sorun değil yani.
Sorun değil biz.
Bugün üstümü değiştim, iş görüşmesine gittiğim için mecbur üstümü çıkartmaya çalıştım.
Allah razı getirsin.
<laughs>
Eklemek istediğiniz bir şey, duygu düşünceniz taraftara, takıma, oyunculara.
Bütün herkesi, bizim köyler hepsi geliyor. Takım olarak yani seyirci olarak takımı destekleme her zaman geliyorlar. Köyden araba kalktığı zaman herkes binip geliyor. Yani Gürbüzköy bayağı uzak bir yerde. 65 kilometre yol geliyor bizim seyirciler. Herkese davet ediyorum. Tabii ki yani son maçlarda umutla bekliyorum. Yani son birkaç puan alsak da şampiyonluk bizim olacak. İnşallah da öyle geçer yani.
En son maça da düşüyor.
Erê em çûn.
Te çawa dibînî Amedsporê vê sezonê?
İnşallah em birinci ligê de ne ya.
Peki em herin Süper Ligê ya na?
Em herin.
Ji bo em herin Süper Ligê bi gor te çi lazim e?
Wela çi lazim abi, çawa bêjim. Birinci ligê de em hinekî dijî xwe top kin ajibî şunda inşallah em herin Süper Ligê.
Em salekî da ne mümkün e?
Salekî de belki nebe ama zor xwe ama inşallah em herin.
Xorto em dikare te jî nas bikin.
İnşallah Amed birinci ola.
Te forma Amedsporê li xwe nekirî çima?
Evde vardır abi.
He. Ama em dixwazin te Amedspor forması li xwe kê dibe?
Tamam abi.
Em ê tev herin vê maçê bazar inşallah em di wê derê ne.
Belê.
Em ê serkeftinê dijî bigirin inşallah.
İnşallah.
Ajibî şunda em inşallah birinci ligê de ne.
Neler hissediyorsun?
Vallahi bir iyi hissediyorum yani bizim takımımızdır.
Yani güzel yani kazandı şampiyondur bence.
Süper Lig'e çıkar mıyız sence?
Allah'ın izniyle çıkar abi.
Ne hangi şartlar oluşursa mesela artık Süper Lig yani adayıyız diyebilirsin.
Vallahi abi şampiyon olursa Evet şampiyon olursa bu ligden çıkarsak Yani bu motivasyonla inşallah birinci lige de çıkmayı düşünüyoruz abi.
Önce buradan çıkmak lazım. Tamam. Süper Lig'e.
Süper Lig'e.
İnşallah. Şimdi Amedspor'umuz yani şehrimizin, bölgemizin gözde takımı birinci lige çıkacak inşallah. Neler düşünüyorsunuz?
Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız, çok sevinçliyiz. Yani hani yıllardır beklediğimiz bir şey. Bir 15 senedir bu anı bekliyoruz.
10 seneye girecek. 9 oldu.
Yani bu şehir üst ligi görmedi 15 senedir.
Doğrudur.
Hani 2009'dan 2010'dan beri hani bir üst lig görmedik ki heyecan içindeyiz, sevinç içindeyiz. Bu şehirde büyüyen, doğan hani her çocuk hani bu dakikadan sonra emin olun ki Amedsporlu büyüyüp Amedsporlu doğacaktır. Hani böyle işte.
Keke Mehmet, tu îsal Amedsporê çawa dibînî?
Wele em ê şampuan ez Zaza nizam Zaza bipeyvin dibe.
Ser çava Tirkî dibêjim ben ya anlıyorsan ben sıkıntı yok.
He.
Sen konuş. He, buyur.
Ez wana ki Amedspor zaten Amsa şono birinci lige.
Evet.
Yani weş şono. Ma bawer kinê zî yani destegê ma rey zî şêro Şampiyonlar Ligi zî. Ma wa bawer kinê inşallah zî ana wa beno.
Te îsal takım te çawa dît pêvajo süreç çawa bû?
Wele sürece wî hani zaf baş bî. Ana wa.
Tu qet diçî maça?
A wexta wey tat ba ez şona. A rojî şima fotoğrafê min zî antibî paylaşmış kerdibî.
Bele.
Wexta Orman Park'tı.
Erê, li vir maçê de.
Ombazî fîna mi rê wa fotoğrafê tu yo.
Gotinek we ji bo taraftar takım heye daxwazek gotinek we?
Ne.
Bele, spas.
Spas baş ser çava.
İnşallah maç bile dîsa dîsiz.
Çıkmamış daha.
Kardeş Iğdır'la bizim problemimiz yoktur. 3 maçımız var, bir puana ihtiyacımız var.
4 puan alsak sağlamdır.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Bize çok çektirdiler. Biz bu şampiyonluğu hak ettik. İnşallah kulübe sesleniyorum. O kupayı alıp Şeyhimiz Kaptan'ın mezarına götürürler. Bir içimizdeki ukde de gitmiş olsun.
Bu sene Amedspor birinci lige çıkacak. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi abi eskiden Urfa'ya gidiyordum, Mardin'e gidiyordum, ta Elazığ'a kadar gidiyordum. Bu devletin zulüme karşı da hiçbir yere gidemiyorum.
Zaten bırakmıyorlar.
Soğuk oldum ha.
Hevalno tiştekî acip kesên jin qet naaxivin. Kadın taraftarlarımız hiç konuşmuyor. Lütfen yani Amedspor hepimizindir. Kadın erkek fark etmez. Fazla röportaj bir de. Kurmancı zani.
Ben Baver Çelebi.
Baver, maçlara gidiyor musun hiç?
Maçlara gitmiyorum ama bundan sonra gideceğim. Elimde çok büyük bir şarkı da var Amedspor halkı için, Türkiye halkı için.
Bizimle paylaşabilir misin?
Şu an için paylaşamam çünkü noterde daha onu onaylamadım. Evet.
Ne güzel.
Ama bu işle ilgili büyük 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 iş insanları, büyük adamlar bana ulaşırsa onlara dinletip Türkiye halkı için bunu piyasa sunabilirim.
Tamam. Sosyal medya hesaplarımızdan bizimle iletişime geçerseniz kulüple iletişimimizi sağlarız.
Tamam olur, sıkıntı yok. Siz nasıl isterseniz.
Ahmet Altıpas.
Ahmet Altıpas.
Evet.
Evet.
Bu logoyu görürsünüz.
Tamam, tamam.
Bu sezon hakkında neler söylemek istersiniz?
İnşallah şampiyon olacağız. Evet. Her şeyin hayırlısı diliyoruz Amed halkı için, tüm Türkiye halkı için ne diyeyim?
Bu kadar ötekileştirmeye rağmen bunu başarıyoruz.
İnşallah. Çünkü her şey insanlarımızın elinde biliyorsunuz. Yani insanlarımız evet derse şampiyonluk da gelir, başarı da gelir, huzur da gelir, mutluluk da gelir, refah da gelir. Yani kısaca her şey insanların elinde.
Çeke Ramazan.
Kerem Kebri.
Tiştêrkek serçav.
Serçav sağ ol, Ez baya derim yani hem fırsat bibînim ez derim.
Kaç maçı Amedspor'u? Ve sezon çawa bû mesela?
Ve sezonu süper. Hali hazır di sê sezona ser evde baya müzülmüş bûn son anda. Ama ve sezonu sanki inşallah xêr xweşî ve em şampiyonluğu bigirin.
Ve sezonê maça her ku wisa ji te re xweş hat kîjan bû?
Maça erokê ji min re xweş hat tam olarak nayê ya 5-2 bû. 5-2 kîjan bû tam olarak nayê şey me ana takım olarak nayê.
Erzincan bû.
Galiba Erzincan bû. Abi pir xweş bû ji min re.
Wisa tê bîra
Û tabii ki jî vê maça derbas bû a Kastamonî kırılma noktası bû artık. Aviya süper bû.
Li gor te ji bo em here Süper Ligê çi şert û merc lazim in?
Destek önemli destek yani. Gerek ji iş adamya gerek ji taraftara û yani büyük bir destek pir mezin ji me re lazım e. Yani
Gotinek te?
Gotinê me em takımê xwe boş neylin. Kesinlikle em destek bidin em herin maçê xwe, em maçê xwe boş neylin. Em saha xwe tişe bikin û tabii ki nek mesela bi tezahüratê pîs bi tiştê ew sadece destek. Yani maç çawa be gureba maçê em destekê bidinê. Kuralê maçê çi bi gureba em destekê bidinê.
Gelek spas.
Serçavê min. Emrik te ye.
Estağfurullah.
Serçavê.
Kaç numara istiyor? Mahsun Kulübü'nün Belê temaşevanên ji îro li nava Sûrê me fikir û ramanên alêgirên Amedsporê girt. Ji bo em temaşe kirin gelek spas. Dem baş.